Biraz şeylerden bahsetmek istiyorum, alıntılardan bahsetmek istiyorum. Çünkü alıntılar çok önem verdiğim şeyler. İşte Yazma Cesareti, Fildişi Kuyu yahut diğer kitaplarımı okuyanlar bunu tahmin ediyorlardır. Aslında romanlar da aynı şekilde, çünkü bütün romanlar başka romanlarla bir konuşma aslında. Biz sadece o romanı okumuyoruz, o romanla beraber başka bir sürü romanı da okumuş oluyoruz. Fakat biz ne kadar başka romanlardan, başka roman biçimlerinden, başka roman geleneklerinden ne kadar haberdarsak o kadar anlıyoruz o romanın üzerindeki başka etkileri yahut o romanın hangi romanlarla konuştuğunu öyle anlıyoruz. Önce pasif okur olarak başlıyoruz her birimiz. Pasif okur olarak sanki işte orada satırlar var ve biz o satırları alan kişi haline geliyoruz. Okumak böyle bir eylem başta. Fakat daha sonra yaratıcı okur oluyoruz ve zaten yaratıcı yazar olmak da yaratıcı okur olmaktan geçiyor. Bugün o yüzden hani Batı'da da yaratıcı okurluk isminde çok sayıda atölye olmasının da öyle bir sebebi var. Çünkü nasıl yazacağınızı öğrenmenin tek yolu da zaten kitaplar üzerindendir ve okumak üzerindendir. Yani her bir roman size bir romanın nasıl olması gerektiği düşüncesini ileten bir şeydir. Milan Kundera galiba aynı zamanda buna benzer bir şey söylemişti diye tahmin ediyorum. Şimdi ben çok uzun zamandır alıntılar çıkartıyorum okuduklarımdan. Kitap okurken işte genellikle 10 ya da 15 santimlik bir cetvel kullanıyorum ve kurşun kalemle beraber okuyorum. Bazı yerlerin altını çiziyorum ve kenarına da notlar alıyorum ve her kitabı bitirdikten sonra oturup 20 yılı aşkın zamandır yapıyorum bunu. O kitap içinde işte altını çizdiğim yerlere tekrar bakıyorum. Ve onlara tekrar bakarken bu aslında ikinci okuma sağlıyor bana. Yani belki sizin için de faydalı olur diye de paylaşıyorum. Böylece yeni okumuş olduğum için tekrardan altını çizdiğim yerlere bakarken kitabın bir özeti haline de gelmiş oluyor. Eğer o bölümleri, o paragrafları okumamış olsam tek başına belki o cümleler bir anlam ifade etmeyecek. Fakat acaba bunların ne kadarını notlarıma alayım diye düşünürken ne kadarının o bölümü, o paragrafı, o düşünceyi özetlediği üzerine de kafa yormuş oluyorum. Yani aktif bir şey aslında alıntıları daha sonra başka bir yere geçirme düşüncesi de. Önce bunu defterlere not alıyordum. Daha sonra işte Word dosyaları oluşmaya başladı. Şu anda elimde böyle on binlerce sayfa var aslında. Word olmasının şöyle bir avantajı var. Tabii ben o sayfalara ara ara baktığım için ve aklımda olduğu için hatırlıyorum hangi kelimeler var. O kelime üzerinden arattığım zaman Word'de çok daha kolay bulabilmiş oluyorum. Bir gün zaten ben o sayfaları, o alıntıları başkalarıyla da paylaşmayı istiyorum. Fakat bunu ne şekilde yapacağımı şu anda bilmiyorum. Çünkü o kitapları okumuş olduğum için Benim için anlamları var alıntıların. Fakat alıntı bir başkası için eğer o yazarı bilmiyorsa, o kitabı bilmiyorsa tek başına belki bu kadar da anlam ifade edecek olan bir şey değil. Şimdi şunu anlatmıştım. Önce her birimiz pasif birer okur oluyoruz. Mesela önce pasif roman okuru oluyoruz ve her roman bir romanın nasıl yazılması gerektiğini bize anlatıyor. Daha sonra ise artık okurken o satırlarda olmayan düşünceleri aklımıza getirmeye başlıyoruz. Zaten daha ileriki videolarda da anlatacağım. Sanat ve yaratıcılık her zaman enerjik bir hadise. Ben bunu yazma cesaretinde işte sanatsal enerji üzerinden anlatmıştım yaratıcı enerjiyi. İçimizde böyle bir enerji var ve içimizdeki enerjiyle ne kadar biz bu anlamda bağ kurabilirsek, biz yaratıcı olan bir şeyin içindeki enerjinin de o kadar farkına varıyoruz. Yani bir kitap eğer iyi bir kitapsa canlı aslında. Bir tablo eğer iyi bir tabloysa canlı. Fakat biz ne kadar o tablo hakkında bir şey biliyorsak onun o kadar canlı olduğunun farkına varıyoruz. Ve o yüzden içimizdeki bir şeyi açığa çıkartıyor. Bu benim yatay ve dikey üzerinden de daha önce kitaplarımda anlattım ve ileriki videolarda da anlatmayı istediğim bir şey. Ve şimdi şöyle zannedilebiliyor yaratıcılık. Eğer bir insan yetenekliyse dolayısıyla çalışmasına ihtiyacı yoktur. Zaten kendi içerisinde vardır, vardır diye. Fakat yaratıcılık aslında ilham için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çalışmakla beraber gelen bir şey. Yani önce pasif okur oluyorsunuz. Önce pasif şekilde neyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Ve sonra o canlılığı hissetmeye başlıyorsunuz. Ve daha sonra okuduklarınız artık orada olmayan, yani okuduğunuz satırlarda olmayan başka şeyler ilham etmeye başlıyor size. Yani ilham dediğimiz şey, yaratıcılık dediğimiz şey de bu açıdan başka şeylerden doğuyor. Bu akademide de örneğin böyle. Şunu biliriz ki bir fikir ortaya atmak böyle tek başına ortaya çıkan bir şey değildir. O fikirle alakalı çok başka şeyler de yazılmıştır şimdiye kadar. Ve siz onlarla ne kadar çok bağ kurabilirseniz o kadar yeni bir fikir ortaya atarsınız. Bu yüzden akademide her zaman alıntıların olması gerekir. Ben de bir kitap yazdığım zaman, yani önce yazıyorum ve yazdıktan sonra o alıntılara geri dönüyorum. On binlerce sayfa olduğunu söylemiştim. Artık bazı şeyleri de bulabilmem daha kolay oluyor. Bazen sadece belli bir kısmına bakıyorum. Çünkü ne alanda neyi aradığımı biliyorum. Ve yazdıktan sonra söylediğim şeyi destekleyecek alıntıları oraya yerleştiriyorum.
Bu şu anlama geliyor. Eğer siz de bununla ilgileniyorsanız o alıntının tek başına orada duran haliyle değil de eğer o alıntının bulunduğu kitaba geri dönecek olursanız orada çok daha fazlasıyla karşılaşacaksınız gibi bir şey aslında. Ve bu söylediğimi destekleyen başka insanlar da var ve bu destekleyen insanların arkasında duran başka düşünceler, başka felsefeciler de var. Sizi oraya yönlendiriyorum gibi bir anlamı da var yaratıcılığın. Yaratıcılık enerjik bir hadise. Yani bir fikir ilk kez bizim içimize doğduğunda bunu enerjik olarak hissediyoruz. Bize şöyle diyebilirler ama işte güneş altında söylenmemiş hiçbir şey yok. Bunu daha önce başka biri söylemiş olabilir. Evet doğru, daha önce başka biri söylemiş olabilir. Ama ilk kez benim aklıma geliyorsa o zaman ben bunu yaratıcı bir şey olarak hissediyorum. Ve artık bir başkasından gelmediği için bunu canlı olarak ölü halde hissetmiyorum diye düşünebiliriz. Zaten bir metnin ölü olması ve canlı olması da biz o metni canlandırabiliyor muyuz? Biz o metne nasıl yaklaşabiliyoruz? Canlılığını, enerjisini anlayabiliyor muyuz? Bizim içimizdeki bir şeyi harekete geçirebiliyor mu? Bununla da son derece ilişkili olan bir şeyden bahsediyorum. Mutlaka sizin de olmuştur. Yani siz bir şey düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz fakat daha sonra okuduğunuz bir yerde buna rastlıyorsunuz. Ben onları da not alıyorum ve kitapta kendi söylediğimi söyledikten sonra ya da kendi söylediğimi söylemeden eğer başka biri daha önce bunu söylediyse ben o alıntıyı paylaşıyorum. Çünkü önemli olan oradaki fikir. Yani amacımız oradaki fikrin en iyi şekilde ifade edilmesi ise başka oradaki düşüncelere yönlendirmek de son derece önemli diye düşünüyorum. Daha sonraki videolarda yaratıcılığın ne olduğunu anlatacağım aslında. Yaratıcılık daha önce var olmayan bir şeyi vücuda getirme kabiliyeti ve bu yüzden de çocuk temsil ediyor. Çünkü anne ve baba bir araya geldiğinde anne ve babanın toplamını değil de ikisinden ayrı bir şey ortaya çıkartıyor. Ve dışarıda olan her şey bizim iç dünyamızda, psikolojimizde de olan bir şey. Yaratıcılık da daha önce düşünmediğimiz bir şeyin açığa çıkması ve bu kıvılcım gibi bir enerjik bir hareket halinde hissediyoruz bunu. Ve daha önce bir başkasının aklına gelmiş olması bu açıdan bunu değiştirmiyor. Çünkü biz kendimiz bir şey yarattığımız, işte bir fikir yaratmak olabilir, eser yaratmak olabilir, eylem yaratmak olabilir. Kendimiz bir şey yarattığımız ölçüde kendimiz de kendimizi yarattığımızı hissediyoruz. Her zaman söylediğim bir şey var. Biz eylemlerimizi yaratıyoruz, eylemlerimiz bizi yaratıyor. Biz işte hayatımızı yaratıyoruz, hayatımız bizi yaratıyor. Ve bu ikisi karşılıklı etkileşim halinde böyle devam ediyorlar. Şimdi kitaplarımla ilgili bir tanesi mesela işte yazma cesareti. Neden bu kadar çok alıntı var diye çok soruluyor. Yazma cesareti için mesela.
Yani çünkü orada bahsettiğim şeyler, yani ben yıllarca yaptığım okumalar içinde aynı bakış açısından bakan çok sayıda kişi var ve bunları özellikle biriktirdim. Hangileri ilginizi çekiyorsa onlara bakın isterim ve bu yüzden de zaten kitap tavsiyesi sorulduğunda çok imtinayla yaklaşıyorum. Kolay kolay kitap tavsiyesi vermeyen biriyim. Çünkü o kişiyi çok iyi tanımanız gerekir. Yani o kadar genel kitap tavsiyeleri vermek çok kolay bir şey değildir. Ama işte bir kitabın referanslarına bakmak bu konudaki iyi şeylerden biri olacaktır. Bizde maalesef anlaşılmayan şöyle bir şey var. Şimdi bir başkasının fikrini yazdığınız zaman bunu tırnak içerisinde yazıyorsunuz. Fakat tırnak içinde olmayan yerler sizin kendi fikirleriniz. Biz de hani bir başkasının fikrini tırnak içinde yazdığınız zaman o tırnaktan önce ya da sonra olan fikirler hala o kişinin söylediklerinin bir devamı zannediliyor. Bazen onların yorumu olabilir ama tırnak içinde olmayan yerler o kişinin kendi söyledikleri. Bazen tırnak yok deniliyor. Ona da cevap vereyim. Çok sık sorulan sorular bunlar. Eğer 40 kelimeyi aşıyorsa alıntınız, o zaman içeriden yazıyorsunuz. Yani İngilizce'de indent etmek dediğimiz şey bu. Daha sağa kaydırıyorsunuz. Bazen küçük puntoyla da yazarlar bazı yayın evleri. O yüzden yani içeriden yazılmış şeyler daha uzunsa eğer özellikle onların da alıntı olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten altlarında bir şey olacaktır. Alıntı olduğunu gösteren işte kenarlarında bir dipnot yahut yanlarında bir ibare muhakkak olacaktır. Burada şunu anlatmak istiyorum. Hatırlarsanız şöyle demiştim az önce, yani kendinize özgü bir roman yaratabilmek için önce roman geleneğini çok iyi bilirsiniz ve ne kadar roman geleneğini iyi bilirseniz o kadar özgün roman yaratırsınız. İşte bu fikirler için de geçerli. Ne kadar başka fikirleri bilirseniz o kadar özgün bir fikir ortaya çıkartabilirsiniz ve bizim de özgünlüğü anlamak konusunda maalesef çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani çok alıntı olması özgün olmadığımızı göstermiyor. Tam tersine özgün olduğumuz yerler zaten o alıntıların arasında olduğumuz yerlerden başlıyor.